Kabir hayatı zordur. Hazırlanmak kolaydır. Kabir hayatına hazırlanacak yer ilim meclisleridir, sohbet meclisleridir. Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu yerlerdir. Lakin biz bu işi terk ettik. Ümmet olarak ilim meclislerini terk ettik, camileri terk ettik, sohbetleri terk ettik. Allah Celle Celaluhu'nun razı olmadığı işlerde öndeyiz. Ama Allah Celle Celaluhu'nun sevmediği ne kadar iş varsa biz oradayız. Ama camide, sohbette, mecliste hep geri plandayız. Ya işimiz çıkıyor ya bir başımız ağrıyor, kaşımız ağrıyor. Sıkıntı arkadaşlar. Yarın bir gün hesap zamanı geldiğinde bunların hesabı burnumuzdan fitil fitil gelecek demedi demeyin. Camiler Allah Celle Celaluhu'nun evleridir. Kim camideyse Allah Celle Celaluhu'nun himayesi, koruması altındadır. Arkadaşlar bakın, bir kimse cuma namazına camiye ilk girerse biliyorsunuz hadis-i şerifi. Bir deve kesmiş gibi sevap var. İkinci gelene bir sığır, üçüncü gelene koyun, böyle aşağı doğru gider. Sahabiler bu fazileti duydu. Yarışmaya başladılar. Baklar olmuyor. Geceden kalmaya başladılar. Evet, geceden. Önce gireyim ki sevap ben alayım. Baklar o da olmuyor. Perşembe günü ikindi namazından sonra sahabiler camiye kendini kapatıyordu. Cuma gününe kadar çıkmıyordu. Görüyor musunuz cami aşkını? Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu işleri yapan adamlar sahabeler. Biz inşallah onların yoluna gitmeye çalışıyoruz. Ama hep maalesef elimiz ayağımıza dolaşıyor. Sahabeler bunu yapıyordu. İtikaf niyetiyle yapıyordu arkadaşlar. İtikaf ümmetin unuttuğu şeylerden biri. İtikaf diyoruz. Adam diyor ki o ne diyor? Bu kadar uzak kaldık. İtikaf odur ki Allah Celle Celaluhu'nun rızası için camide, mescitte, gerekirse evinde sadece Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu amelleri yaparak işin Türkçesi anlayacağımız tabii de vaktimizi böyle geçirmektir. İtikaf budur. Orada kalmaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yapıyordu. Arkadaşlar bir kimse itikaf niyetiyle bir gece, bakın bir gece camide kalırsa o kişiyle cehennem arasında 3 hendek açılıyor. 3 hendek. Bir hendekle diğer hendek arası 500 senelik mesafe.
Ne kadar oldu? 1500 sene. Bir gece. Şu anda böyle bir imkan var mı? Maalesef yok. Camiler dükkan gibi oldu. Kepenk kapatıyorlar. Maalesef. Osmanlı zamanında vardı ama maalesef son zamanlarda, ama sıkıntı da var kardeşim. Adam camiye giriyor, ayakkabı çalıyor, ses sistemi çalıyor, imamın sarığını cübbesini çalıyor. Onu ne yapacaksa onu anlamadık yani. Tövbe estağfurullah. Adam çuvalla camiye geliyor ya. Çuvalla. Hani bir iki tane de kesmiyor adamı. Topluyor ne var bütün cemaatin ayakkabısını topluyor gidiyor. E şimdi Diyanet de mecbur kapatıyor. Bir laf var ya, aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Aynen öyle bir şey. İtikaf da yapamıyoruz. Peki ne yapacağız? Evde. Müsaitsek evde yapacağız arkadaşlar. İtikaf niyetiyle Ramazan ayında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapıyordu. Mescitte kalıyordu ama biz ne yapacağız? İmkan yoksa <coughs> evde 10 gün ailenden ayrılacaksın. Eşinden çocuğundan 10 gün uzaklaşacaksın kardeşim. Yapacak bir şey yok. Eğer sevap istiyorsan zorunlu bir şey değil bu. Bak bir gün kalana 1500 sene cehennem arasında hendek açılıyor. Ve ömür boyu bunu yapan düşünsene. Ramazan'da son 10 günde her Ramazan. Peki daha da düşürelim seviyeyi. Bir kimse akşam namazında camiye girse, itikaf niyetiyle yatsıya kadar dursa tam itikaf sevabı almaz ama yine itikaf yapmış gibi sevap kazanır. Ama ne yapacak? Camiye girecek, oturacak, dünya kelamı konuşmayacak. Bizde maalesef bu sıkıntı yani. Bizim adamlar en çok dünya kelamını camide konuşuyor. Evet. Camide iddia oynar, at yarışı oynar, it yarışı oynar. Konuşulmayacak. Ne kadar amel varsa bizim Müslümanlar camide yapıyor. Namazın yani sünneti kılıyor, farza geçecek. Arada gıybet ediyor bizim adamlar. Sıkıntı. Akşam namazında gireceksin, namazı kılacaksın, oturacaksın aşağı. Zikir, ibadet, zikir, ibadet, sus. Yatsı namazında kılarsan itikaf niyetiyle sana bir itikaf yazılıyor. İtikaf önemli. Arkadaşlar bir insan, ya caminin güzelinden bahsediyoruz. Bir insan güzelce abdest alırsa, sünnet üzere abdest alırsa, tırnaklarının altına varınca kadar bütün günahlar dökülüyor. Elini yıkayınca elleriyle, ağzına su verince ağzıyla işlediği günahlar, burnuna su verince burun, biliyorsunuz bunu. Camiye attığı her adımda bir günah siliniyor, bir sevap yazılıyor, cennette bir derece artıyor. Bunları biliyoruz. E peki o adam camiye girdi. Oturdu, namazı bekliyor. Namaza var 10 dakika. Oturuyor, hiçbir şey yapmıyor. Oturduğu anda melekler o adama namazdaymış gibi sevap yazıyor. Bak bir şey de yapmıyorsun ha. Rabbim Celle Celaluhu görüyor musunuz? Bizi affetmeye ne güzel bahaneler arıyor. Biz cehenneme girmeye bahane ararken Rabbim Celle Celaluhu bizi cennetine koymak için bahaneler yaratıyor.
Şimdi hanımlar diyor ki biz ne yapacağız? Hanımlar da evinde yapacak arkadaş. Eşine söyleyecek, itikaf yapacağım. Bana karışma desin. Bir gün iki gün her neyse yapabildiği kadar, elinden geldiği kadar ameller niyetlere göredir. Allah Celle Celaluhu kalpleri biliyor. Kalpler Allah Celle Celaluhu'nun elindedir arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu samimiyete bakar, ihlasa bakar. Yalana dolana gerek yok. İnsanları kandırabilirsin ama Rabbini kandıramazsın. Rabbini kandıracağını düşünen kendinden başka kimseyi kandıramaz. Bunu kafamıza sokalım. İtikaf önemlidir. Çok ama çok önemlidir. Unutulmuş sünnetlerin başında gelir. Maalesef. Adam namazı kılıyor. Ya kışın akşamla yatsı arası bir saat ya. Onda bile duramıyoruz. Hemen çıkıyoruz gidiyoruz. Ya bir saat ya. Bir saat, 1,5 saat maç izler adam. 2 saat halı sahada koşturur, oynar, bilmem ne yapar. Ama Allah için bir camide bir saat oturamaz. Herkes kendini bir çek etsin arkadaşlar bu konuda. İnsan camiye erken girip geç çıkıyorsa o işte sağlam Müslüman arkadaşlar. Lafımı kenara yazın. Son dakika girip ezan okunurken girip selam verin. Ya arkadaş ben şunu gördüm yani adam selamun aleyküm. Bu dedi daha sola selam bitirmeden kafadaki takkiyi çıkardı, ayağa kalktı. Ne yapıyorsun ya? Savaşa mı gidiyorsun? Bir selamı bitir daha. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü der ki takkiyi çıkarttı yani. Ne yapacağız arkadaşlar? Nerelere gidelim? Müslümanlar bu halde. Maalesef kendimize gelmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu'nun evi camidir. Camide geçirdiğin vakte bak, itikafa dikkat et. İtikaf önemli arkadaşlar. Bakın bu ameller önemli. Hanım kardeşler de evinde yapsın. Eşine söylesin, anlatsın sıkıntıyı. Yapacak bir şey yok. Bey de bunu yapmam lazım. Sevap da yani. Herkesin kendi evinde bir köşede bir ibadet hanesi olsun. Bir köşede de. Namazhanen yok mu? Namazhane bir odayı yapamadın mı? Bari bir köşeye bir seccade ser, orada kalsın, kaldırma. Bak buradan bile kurtarırız yani inşallah. Yoksa yani yatacak yerimiz yok arkadaşlar. Maalesef sıkıntılar büyük. Bugünkü sohbetimizin konusu tövbe etmezsek başımıza neler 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 gelecek. Allah muhafaza diyoruz ama maalesef yine günahların tepesindeyiz. Günahların zirvesindeyiz. Şeytan ne derse yapıyoruz. Rabbimiz ne derse düşünüyoruz. Evet. Şeytan diyor ki namaz kılma. Tamam diyor adam ya. Tamam diyor. Ama orada imam müezzin bağırıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed Resulullah. Hayye alel selah, hayye alel felah. Hiç oralı değil. İşte bunların hesabı çetin olacak. Biz o yüzden diyoruz ki Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayatı yaşamazsak sıkıntıdayız arkadaşlar.